Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gençler, 15 dakikada fizik bölüm 8'deyiz. Sıra AYT fizikteydi ve ben bugün elektriksel kuvvet ve elektriksel alandan 10 adet soruyla bu iki kısmı tekrar etmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar yine her videonun başında ve aralarında söylediğim gibi 10 soruda tekrar ettiğimiz bu bölümümüzde tekli bölümlerde TYT, çiftli bölümlerde AYT fizik yapıyoruz. Bütün kısımları tekrar edeceğim arkadaşlar. O yüzden sık sık video paylaşımları göreceksiniz. Mesela 2 Mayıs sabah TYT yani bölüm 7. Bu saatler akşam saatlerinde ise videoyu paylaştığımda ise bölüm 8 yani elektriksel kuvvet ve elektriksel alan gelecek. Böyle sık sık 15 dakikada pratik olsun, teneffüs aralarında otobüs beklerken, yemek yerken izleyip soru tekrar yapabileceğiniz bölümlerimizi ben inşallah hem TYT hem AYT'de her soru kalıbından toplamda 10 sorularla birlikte bölüm 100'leri göreceğimize inanıyorum arkadaşlar. Yorumlara konuları biraz daha daraltıp şekilde yazarsanız sizlerin de istediğiniz soruları 15 dakikada fizik bölümlerimize ekleyebilirim. 10 sorunun PDF'ini aşağıda görün arkadaşlar. Unutmayın, temel atmıyoruz arkadaşlar. 10 farklı soru kalıbıyla ÖSYM ayarında sorularla aslında iyi bir tekrar yapıyoruz. Haydi gelin başlayalım. Şimdi gençler başlamadan önce hem bir elektriksel kuvvetin formülünü yazalım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Yükler büyüklük olarak hesaplanır. Ne olursa olsun işaret ya da yük miktarları ne olursa olsun birbirlerine uygulamış oldukları elektriksel kuvvetler her zaman eşit büyüklükte zıt yöndedir arkadaşlar. Elektriksel alanda artı bir yüküne etki eden elektriksel kuvvet olduğundan KQ bölü D kare olacaktır. Eğer elektriği temelden almak istiyorsanız yine 2 gün önce paylaştığım 12 günde genel tekrar kampımızın 4. videosu elektriği baştan sona izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi L cismi sabitlenmiş, K cismi yukarı doğru V hızıyla atılmış ama çarpışmadan geri dönmüş. Demek ki L'nin K'ye uyguladığı elektriksel kuvvet mevcut arkadaşlar. Elektriksel kuvvet burada arkadaşlar uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğundan ve uzaklık da sürekli değişeceğinden hızı düzgün azalmaz. Aslında uzaklık azaldığından artan ivmeyle net kuvvet artıyor. Artan ivmeyle de hızı azalacaktır. Hızı sıfır olduğunda en yakın konumdalardır. Elektriksel kuvvet maksimumdur. Newton'un sevgilisi Fatma'dan ivme de maksimum olacaktır. B şıkkı yalnız iki cevabımızdır.
Yüklü K ve L cisimleri sürtünmeli düşey düzlemler arasında şekildeki gibi dengede. Şimdi arkadaşlar K'yi aşağı doğru bir ağırlığı var. Hareket ettirmek istiyor. L'nin de aynı şekilde bir ağırlıkları var. Kütleleri farklı galiba, eşitlememiş. Cisimlere etki eden sürtünme kuvvetleri. Şimdi K L'yi aslında itmiş, L de K'yi itmiş F kuvvetleriyle. Ve arkadaşlar sürtünme kuvveti K çarpı tepki kuvvetiydi. K çarpı elektriksel kuvvetler ağırlıklarına eşit olacaktır. Cisimlere etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü ağırlıklarına eşittir. Doğru. Sürtünme katsayısını bilmediğim için K cismine etki eden Coulomb kuvveti K cisminin ağırlığına eşit diyemem. Sürtünme katsayısı 1 ise derim ama kesinlik diyemem. L cisminin yük miktarı arttırılırsa elektriksel kuvvet artar. Çünkü yüklerin çarpımıyla doğru orantılı. Ama burada etki eden sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Yani cismi harekete geçirmeye çalışan kuvvete eşit büyüklüktedir. O yüzden sürtünme kuvvetinin artması için arkadaşlar cismi harekete geçirmeye çalışan kuvvet, yani ağırlığın artması lazım. Üçüncü öncülüm yanlış. A şıkkı yalnız bir cevabımızdır. Şekil 1'de artı Q ve eksi Q yüklü cisimler, şekil 2'de ise artı Q yüklü cisimler çember üzerine konulmuş. Bu durumda çemberin merkezindeki O noktasında bir elektrik alan var. Hangi noktanın elektrik alanı soruluyorsa sorulsun o noktaya artı bir yükünü ekliyorum. Elektriksel alanın formülü K çarpı yük bölü uzaklığın karesiydi arkadaşlar. Artı Q yani K O'da sağa doğru, eksi Q de O'da sağa doğru elektriksel alan oluşturur. Şekil 1'deki artı Q yükü L'ye getirildiğinde artık arkadaşlar yukarı doğru oluşturacaktır. Başlangıçta sağa doğru 2 idi. Sonrasında 90 derece olduğundan kök 2 olacaktır. Yani şekil 1 E1'in azalacağını belirtelim. Bu artı Q ne kadar sağa doğru oluşturuyorsa buradaki artı Q sola doğru oluşturur. Başlangıçta 0'dır. N noktasına getirildiğinde kök 2 yani artacaktır. Sıfırdan arttığı için B şıkkı cevabımızdır. Çıkmış sınav sorusuna benziyor arkadaşlar ki ben bu soruların birkaç tanesini genel tekrar kampımızda da kullanmıştım. Çok beğendiğim için ama her videoda aynı soruları kullanmamaya özen gösteriyorum. Tekrara düşmemek için. Y ve Z'nin X'te oluşturduğu elektriksel kuvvet bu yöndeymiş. Yani Y X'i itiyor, Z X'i çekiyor. X artıysa Y de artıdır ama Z eksidir. Yani ben burada sadece Y ile X'in birbirlerini ittiğini, X ile Z'nin birbirlerini çektiğini, dolayısıyla Y ile Z'nin de birbirlerini çektiğini biliyorum. X Z'yi iter, yanlış arkadaşlar. Çünkü Z X'i çekiyorsa X de Z'yi çekecektir. Zıt işaretliler. Z Y'yi çeker, doğru arkadaşlar. Y'yi serbest bıraktığımda X Y'yi itecek, Z Y'yi çekeceğinden P bölgesinde hareket etmeye başlar. D şıkkı 2 ve 3 sorumuzun cevabıdır.
Yüklü K ve L cisimleri sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde yalıtkan iplerle bağlanarak şekildeki gibi dengelenmiştir. Bu durumda iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri TK ve TL olmaktadır. Şimdi dengede olmasının sebebi K'nin aşağı doğru bir ağırlığı var. GK çarpı sinüs alfa İp gerilmesi. Şimdi ittiğini mi çektiğini mi nereden bileceğiz? K'den bilemem ama L'den bilirim. Çünkü L'nin de aşağı doğru sinüs alfası var. İp gerilmesi de aşağı doğru ya. Demek ki KL'yi çekmiş elektriksel kuvvetle dengede kalması için L de K'yi çekiyor zaten. Şimdi TK eşittir elektriksel kuvvet artı K'nin ağırlığının sinüs bileşeni. Bir de TL eşittir elektriksel kuvvet eksi GL, L'nin ağırlığının sinüs bileşeni olacak. K cisminin asılı olduğu ipin boyu bir miktar uzatılırsa aralarındaki uzaklık azaltacağından elektriksel kuvvet artacaktır. Ağırlık bileşenleri değişmiyor arkadaşlar. F artarsa TK artar. F artarsa burada bakalım şimdi. F arttı, TK arttı. Şimdi burada arkadaşlar TL eşittir F eksi GL çarpı sinüs alfa. TL azalır diyor. Şimdi kesinlik doğru mu? İşlem hatası yaptık mı diye bakıyorum. Elektriksel kuvvet eşittir TL artı GL sinüs alfaydı. Arkadaşlar F arttı, TL arttı. Burada bakalım TK tek başına. Evet, TL de artacaktır. İkinci öncülüm yanlış. İp gerilme kuvveti cismin ağırlığından büyüktür. TL gerilme kuvveti arkadaşlar şimdi burada kesin bir yorum yapamam tabii ki de. Kesinlik olan yalnız bir A şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuza devam edelim. Eşkenar üçgenin köşelerine eksi Q, artı Q ve artı 2Q yüklü K, L ve M cisimleri konulmuş. K ve L yüklerine etki eden bileşke elektriksel kuvvetin şiddeti eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar uzaklıklar aynı ya, yüklerin çarpımıyla kuvvet doğru orantılı olacak. LK'yi F çeksin, M de K'yi 2F çekecektir. Çarpımları 2 olduğu için. KM'yi 2F çeksin. L de M'yi 2F itecektir. Aradaki açı 120 derece. Bakacağız burada 60 derece. KL'yi F çeksin. M de L'yi 2F itecektir. Aradaki açı arkadaşlar o zaman yine 120 derece. Tamam. Şimdi o zaman ML'den kesinlikle büyüktür. K ve L'ye etki eden bileşke elektriksel kuvvetin şiddeti eşittir. Şimdi arkadaşlar buradaki açı 120 derece dedik. Buradaki 60 derece yanlış. K'ninki daha büyük. K'ye etki eden kuvvetin şiddeti M'den büyüktür demiş. Şimdi bakacağız arkadaşlar burada. 2F 2F 120 derece olduğu için kendisi geliyor. Burada ise 60 derece. Şöyle hesaplayalım. F F 60 derecede kök 3 katı. Kök 3F.
Bir tane daha F var. Aradaki açı 30 derece oldu. Tabii ki de daha da değer artacak. Birinci öncül, ikinci öncülüm doğru. K, L ve M cisimlerinden herhangi birinin yükünün işareti değiştirildiğinde net kuvvetin şiddeti değişmez, yönleri değişir diyor. Bakacağız arkadaşlar. Hadi M eksi 2 olsun. M eksi 2 olsun. Artık arkadaşlar bu böyle aşağı doğru 2F çekecektir. Şimdi 2F çektiğinde aradaki açı 60 derece oluyor. Şiddet de değişiyor, yön de değişiyor. B şıkkı yalnız 2 cevabımız olacaktır. X ve Y cisimleri şekildeki gibi dengede kalmışlar. Bakalım arkadaşlar, X cismini Y de yukarı itiyor, Z de yukarı itiyor. O zaman X'in ağırlığı mx çarpı G eşittir. Y'den kaynaklı elektriksel kuvvet K Q kare bölü D kare artı Z'den kaynaklı elektriksel kuvvet 4K Q kare bölü 4D karedir. Yani X'in ağırlığı toplam 2F kuvvetine eşittir. Y'de ise X aşağı doğru F oluşturuyorsa Z'de yukarı doğru 4F oluşturacaktır. O zaman Y'nin ağırlığı da 3F olacaktır arkadaşlar. Şimdi X dengede ya, zaten X'e etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet, X'in kütlesi Y'den daha küçüktür. X cismi silindir borudan çıkartıldığında Y'ye etki eden elektriksel kuvvet Z'den kaynaklı yukarı doğru 4'tür. Y'nin ağırlığını ben 3 buldum. O zaman Y cismi artı Y yönünde bir miktar yükselecektir. Yani E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Bunu da genel tekrara eklemiştim gençler. Bu sorudan da genel tekrara aynısını eklemiştim. Şimdi bakalım X, Y, Z cisimlerinin yüklerinin büyüklüklerini sormuş. İp gerilme kuvvetleri 0 olmuş. Şimdi K'nin ağırlığı aşağı doğru mg ise demek ki X'in K'ye uyguladığı elektriksel kuvvet K'nin ağırlığına eşit. K çarpı Q çarpı Qx bölü 4 D kare K'nin ağırlığı mg'ye eşit. Aynı şekilde Y'nin L'ye uyguladığı elektriksel kuvvet de Y'nin ağırlığına eşit. O da mg. K çarpı Q Y çarpı 2Q bölü D kare de L'nin ağırlığına eşit. P'nin ağırlığı 2mg. O zaman P'ye etkeden elektriksel kuvvet de K çarpı QZ çarpı Q bölü 4D kare eşittir 2mg olacak. Qx'i yalnız bıraktığımda katsayı 4. QY'yi yalnız bıraktığımda katsayı 1 bölü 2. QZ'yi yalnız bıraktığımda katsayı 8 gelecektir. Yani küçükten büyüğe Y, X, Z. B şıkkı 8. elektriksel kuvvet ve elektriksel alan ünitemizin sorusunun cevabıdır. Son iki soruyla bölüm 8'i de tamamlayalım gençler. Noktasal Q1 ve Q2 yüklerinin elektrik alanının büyüklüğünün uzaklığa bağlı değişimi. Elektriksel alan K, Q bölü D kare olacaktı gençler. Şimdi bakalım. Burada yükler aynı işaretli diyor. Kesinlikle diyor. Arkadaşlar yükün işaretinden bağımsız şekilde artı da eksi de olsanız uzaklığın karesiyle ters orantılı olacağından birinci öncülüm yanlış. Yani kesin diyemem.
Şimdi burada yükü yalnız bıraktığımda yani elektriksel alanla uzaklığın karesini çarptım. Burası 2 ise burası 4 gelecektir. Q1'in 2 katı Q2'ye eşittir. Doğru. Aynı uzaklıkta oluşturdukları elektrik alanın büyüklüğü. Buraya 2Q, buraya 4Q dedim. O zaman E1 eşittir 2K Q bölü D kare iken E2 eşittir 4K Q bölü 4 D kare. D kare gelecek aynı uzaklıkta. Oran 1 bölü 2'dir. 2 değildir. Yalnız bir A şıkkı kesinlikle olan sorumuzun doğru cevabıdır. Gelin son soruyla elektriksel kuvvet ve alanı bitirelim. Hocam elektrik alan çizgilerinden soru yok mu? Arkadaşım bir tekrar yapıyoruz. Gerekirse tabii ki de biz elektriksel kuvvet ve alandan bir ikinci partı da çekeriz ki ısı sıcaklıkta öyle yapmıştık. Burada sadece mevcut ilk 10 soruyla bir tekrar. Ki zaten daha üniteler bittiğinde ki daha birçok ünite var. Daha 8 bölüm çektik ve ünite değil. Mesela elektrik ünitesinin ilk kısmıydı bu. Daha elektriksel potansiyel enerjiden bir 10 soru gelecek. Düzgün elektrik levha ve sığaçlardan da bir 10 soru gelecek mesela. En son zaten tamamen bittiğinde yorumlara bakacağım. Eksik olan kısımlardan da ekstra ikinci, üçüncüsünü de çekmiş oluruz canım benim. Yüklü bu cisimlerin O'da oluşturduğu bileşke elektrik alan vektörü. O'dakini sorduğu için O'ya artı bir yükünü ekledim. Şimdi sarı, yeşil, pembe değil mi? Sarı yatayda elektriksel alan oluşturacak. Pembe de yatayda oluşturacak. Yani yataydakiler birbirlerini dengeleyebilir. O yüzden tek başına yeşil kazanabilir. Yeşil bir yönünde çekebilir. Yeşil aşağı doğru itebilir. Ama yeşili dengeleyen yani O noktasında elektriksel alanın düşeyini artı Y yönünde veya eksi Y yönünde dengeleyen başka bir yük olmadığı için bu bileşke ve elektriksel alanın yönünde muhakkak düşey olacaktır. O yüzden 5 olamaz arkadaşlar. Burada dediğim gibi Q1 daha fazla itebilir, Q1 daha fazla çekebilir, Q3 daha fazla itebilir, Q3 daha fazla çekebilir. Ama Q2'yi dengeleyen yoktur. Yani sadece yatayda hareket etmesi mümkün değildir arkadaşlar. Bence güzel bir 10 soru ve bence gerçekten güzel bir tekrar oldu. Bölüm 9 TYT olacak, bölüm 10 AYT olacak. Ben yorumlara bakıyorum. Yorumlara göre de hareket edeceğimi belirtiyorum. İstediğini yazabilirsin hayatım. Sadece dediğim gibi birazcık daha konu başlığını daraltalım ki rahat rahat 10 soruyla tekrar etme imkanımız olsun ki bazen 10 soru bile yetmiyor. Ben part 2'sini çekeceğimi de söylüyorum sana. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.